Ben bu borçlarımı aşağı götüreyim. Hem bir kolaçan edeyim bakayım bir haber var mı?
Anne bana bir ıhlamur hazırlatır mısın? Gelirken getirirsin.
Tabii canım.
Ya Firdevs, Allah'ını seversen otur yerine. Gidip aşağı kadının canını sıkma.
Allah Allah. Sen Seher ablana hiç laf söyletme Nevzat. Onlar bize her şeyi söylesinler, biz hep susalım Nevzat.
Ya Firdevs. Bak ya.
Baba, bu kadınla halam arasındaki dava nedir?
Hı. Vay arkadaş, herkes de bana bunu soruyor. Ben nereden bileyim, müneccim miyim ben?
Babacığım sen fazlasını bilmesen halam ortada yokken öyle rahatça oturmazdı. Kesin sana bir şey anlatmıştır. Onun bu evdeki kara kutusu sensin.
Ha? İşte bu sefer yanıldınız Hatice Hanım. Çünkü ben hiçbir şey bilmiyorum. Zamanı gelince halan anlatır.
Zaten anlatsan şaşardım. Bu evde kimse için bir ederim yok ki.
O nasıl laf öyle ya? O nasıl bir laf öyle? Sen bizim ömrümüzden ömür götürdün. Eğer biz hala bu çatı altında kalıyorsak hep senin için kızım. Sen hiç merak etme. Günü gelince herkes hesabını verecek.
Ne zaman baba? Ben ölünce mi?
Tövbe estağfurullah. Bak bir daha öyle bir laf kullanma. Tamam mı? Sakın bir daha öyle bir laf etme. Yahu tamam. İlk başta ben gitmeyelim dedim. Ama sen sonra biz niye gidiyoruz, meydanı niye onlara bırakıyoruz demedin mi? Ya sen ne istiyorsan onu söyle, onu yapalım kızım. Tövbe tövbe ya.
Aslı sormuştun ya, yarın iç mimar arkadaşım Selen gelecek. İstiyorsan gel tanıştırayım. Bir de bir şey konuşmam lazım. Abla ortalık çok karışık. Ödüm kopuyor ev meselesi patlar diye. Annemle konuştun mu hiç? Alo Aslı, konuşmadım. Ne oldu ki? Yok bir şey. Asıl sana ne oldu? Ha, yok önemli değil, sonra konuşuruz. Mehmet mi geldi? Sonra arayayım ben seni. Konuşabildiniz mi? Ne yaptınız?
Annenle mi konuşuyordun?
Ay yok, ablam ev meselesini sordu. Sen acaba babanla konuşsan mı? Yani belki durumu hızlandırır ev meselesini diyorum.
Bu durumda mı? Sen annemi tanımıyorsun, o yüzden anlamıyorsun. Ben onu hiç böyle görmedim. Basit bir kavga meselesi olması mümkün değil. Çok büyük bir şey var belli.
Mehmet çok abartıyorsun. Yani yıllardır evli bu insanlar. Elbet problemleri olacak. Baksana biz kaç aydır evliyiz ve yaşamadığımız şey kalmadı. Kendileri halledebilir.
Hata ettim. Ben nereden bileyim annenin teklifimi hemen atlayıp eve geleceğini? Bilseydim.
Bilseydim peşimden gelmezdim. Şimdi sen beni de suçluyorsundur gittim diye.
Aslı gerçekten buraya mı çektin konuyu?
Ya ne demek buraya mı çektin? Ben nereden bileyim böyle olacağını? Ben hastaneden peşimden gel diye gitmedim. Ayrıca sana söyledim, annemle gidiyorum dedim. Israr etmeseydin, inat etmeseydin o zaman.
Ben bunu mu kastettim ya? İzin ver de biraz ben üzüleyim, biraz da ben gerileyim. Niye hemen yükseliyorsun? Dünya sadece senin etrafında dönmüyor.
Pardon. Çok pardon ya. Her şeyin sebebi benim bu gereksiz yükselmelerim zaten. Çok pardon Mehmet.
Kimle konuştun?
Aslı'yla konuştum ya. Yine evde bir sıkıntı varmış.
Sıkıntısız gün yok ki. Bak Beste, sakın gidip ondan para isteme.
Hayır Hakan, istemeyeceğim. Ama yani sen de niye bu kadar geç geldin? Nasıl toparlayacağım bilmiyorum ben.
Sakın Mehmet'le konuşma. Ben önce Seher'le konuşayım. Eğer öğrenen olursa Seher alıngandır. Mehmet'le huzurunuzu bozar.
Affedersin. Ben seni hiçbir şeyle suçlamıyorum biliyorsun değil mi?